Evet, merhaba arkadaşlar. Bu videoda size kendi geliştirdiğim methodu göstereceğim. Bu metot üç çarpı üç çözmek için kullanabileceğiniz bir metot. Tabii ki ne kadar işlevsel olduğu konusunda tartışılır. Ben de şu an mesela, e, kullanmıyorum açıkçası. C F O B bence daha iyi. Ama, e, C F O B için bu kadar iyi olmak için epey bir zaten süre harcadım. Ama, e, bu metodun hani ne kadar çalışırsam çalışayım C F O B'u geçebileceğini asla düşünmüyorum. Belki hani güzel metot olabilir. Zaten size şimdi göstereceğim. E, metodun aslında, e, diğer metodlardan farklı direkt temelden başlıyor. Çünkü diğer metodlarda bildiğiniz gibi ya artı yapıyorsunuz ya da ona benzer bir şey. Mesela Roux metodunda iki tane kenarda blok çözüyorsunuz. E, C F O B'da artı çözüyorsunuz. Çömez metodunda yine artı çözüyorsunuz. Z Z'de yine, e, artı benzeri, yani yine kenarlardan gidiyor. E, ama mesela benim metodumda şöyle bir farklılık var. İlk başta küpü çözerken iki çarpı iki gibi köşeleri çözüyorsunuz. E, köşeleri tamamen çözdükten sonra kenarları çözmeye başlıyorsunuz. Bunda mesela eğer mesela E G metodunu biliyorsanız, e, ya da tek bakışta çözebiliyorsanız iki çarpı ikiyi, yani iyi bir iki çarpı iki çözücüsüyseniz bu metot sizin için gerçekten hızlı olabilir. Onu söyleyebilirim. E, şimdi zaten detaylı olarak göstereceğim metodun, e, aşamalarını ama çok kabaca bu şekilde, yani önce iki çarpı iki gibi çözüyorsunuz. Sonra dört tane kenar parçası çözüyorsunuz şu şekilde. I katmanında, yani E katmanında, E katmanında dört tane, e, şey çözüyorsunuz. Kenar parçası çözüyorsunuz. Burada dört tane F iki L çifti gibi oluyor aslına bakarsanız. Bunu yaptıktan sonra da küpün kalınlığını çözüyorsunuz. Bunun için birkaç tane, e, ihtimal olabilir. Yani birkaç tane farklı çözüm olabilir. Onu da zaten birazdan bahsedeceğim. Şimdi küpü karıştırarak başlayalım. Şimdi küpü güzel bir şekilde karıştırdık. E, şurada ikili bir, e, şey gördüm. En çömez metotla çözeceğim şimdi zaten iki çarpı iki bölümünü. Şu şekilde mesela alt tarafı çözdük. Şimdi üst tarafa geçiyoruz. Bu şekilde üst tarafı da çözüyoruz. Bu şekilde üst tarafı da çözüyoruz. Bu, e, sizin iki çarpı ikide ne kadar iyi olduğunuza bağlı olarak değişebilir yani süresi. E, şimdi bu aşamada ortaları çözebilirsiniz ama çözmenize gerek yok. Şu an burada bir şey yok. Ama dediğim gibi iki çarpı iki bölümü iki çarpı ikide ne kadar iyi olduğunuza göre gerçekten çok büyük bir değişkenlik gösterebilir. Mesela çömezseniz iki çarpı ikide iyi bir iki çarpı iki çözücüsü değilseniz, e, on saniye sürebilir. on beş saniye hani sürebilir en kötü. Ama çok hızlıysanız da mesela bir iki saniyeye kadar inebilirsiniz. Bu iki çarpı iki bölümünde. E, şimdi yapacağımız şey, bu arada ben de beş altı saniye civarında çözüyorum iki çarpı iki. Ben de hani bu konuda çok iyi değilim. Onu da söyleyebilirim. E, şimdi yapacağımız şey sadece U hamleleri ve, e, şu şekilde orta hamleleri kullanarak şeyi çözmek, e, F iki L çiftlerini çözmek. üç tane F iki L çifti çözeceğiz en başta. Şu şekilde bu birincisi. Ondan sonra e, bu ikincisi ve üçüncüsü mesela kendi kendine zaten oturmuş. Bu arada e, bu şeyi başlarken, çözmeye başlarken genellikle şu şekilde çevirdiğinizde bir taneyi eşlemeniz e, kolay oluyor. Yani muhtemelen eşleyebiliyorsunuz. Ve sonra dördüncüye geçiyoruz. Bunu diğerleri gibi aynı metodda e, yerleştirmeye çalışırsak başka bir tanesini bozuyoruz. E, şurada mesela bunu bozduk. O yüzden mesela bu şekilde yapamıyoruz. E, bu şekilde eşliyoruz e, burada son parçamızı. Şu ikisi eşleniyor. Ve bu ikisi eşlendikten sonra e, yani mavi mavi ile mesela mavi kırmızı ile değil, şu ikisi gördüğünüz gibi çözülecek. Bunun buraya gitmesi gerekiyor. Eğer bu parça sağdaysa e, şu algoritmayı uyguluyoruz. Şu U-perm'ı uyguluyoruz. Zaten C F O P biliyorsanız biliyorsunuzdur. Ve eğer diğer taraftaysa, yani mesela şu şekilde kırmızıda solumuzda tutuyorsak diğer U-perm'ı uyguluyoruz. Ve bundan sonra yapacağımız şey, e, ortalar mesela çözülü kalmış ama çözümlerinize gerek yok aslında burada. E, ve burada yapacağımız iki tane ihtimal var. E, ben hangisi daha iyi bilemedim. Ama mesela öncelikle şu şekilde artı parçalarını çözebiliriz. Ama bu muhtemelen çok uzun sürecektir. E, o yüzden muhtemelen bu çok iyi bir fikir değil ama devam edelim. Bu şekilde artı parçalarını çözdükten sonra e, karşımıza bir O L L çıkıyor. O L L'in de üç çeşit, üç tane O L L çıkma ihtimali var. Şu H'ye benzeyen bir O L L var. Bir de e, şunun değil de bunun bozuk olduğu bir O L L var. Bu ikisi çok kolay O L L'ler. Yani gerçekten çok hızlı. Ve bir tane de nokta O L L'i var ama o nokta O L L'i de işte şu köşelerin sadece çözü, çözülü olup e, diğer parçaların işte kenarlarının hepsinin çözülü olmadığı. E, bunun da çıkma ihtimali biraz daha düşük ama e, çıktığında da e, şey çok kötü bir O L L değil. E, yani diğer O L L'lere göre biraz kötü ama nokta O L L'ler arasında en iyisi bence. O yüzden e, burayı yine hızlı bir şekilde atlatabiliyoruz. Bu şekilde O L L'imizi çözüyoruz. üç tane algoritma ezberlememiz lazım burada. Ve sonra P L L çıkıyor. P L L'de de çıkması ihtimali olan algoritma sayısı çok az. dört tane var işte. U-perm'ler, Z-perm bir de H-perm. E, onlardan da birini çözüyorsunuz işte mesela şu an bu karşıma çıktı. E, ve bu şekilde küp bitiyor. Tekrar son bölümü karıştırıyorum. Mesela şu şekilde yaptığınızda e, burada yapacağınız şey, yani şu an algoritma şey yapmadığım için bilmiyorum ama bu şekilde üstü ve altı her tarafın aynı renk olacağı şekilde ayarlayabilirsiniz. E, bu şekilde yaptığınızda e, yani bu biraz Ru'ya benziyor. Bu şekilde yaptığınızda biraz daha farklı bir çözümünüz olacak. Mesela e, Burada algoritmalar geliştirilebilir ama ben burada algoritma daha geliştirmediğim için bilmiyorum. Ve bunu çözüyoruz. E, karşınıza bir ihtimal P L L çıkıyor ama eğer hani düzgün bir şekilde planlayarak yaparsanız P L L'i de atlıyorsunuz ve bu şekilde küpü tamamlıyorsunuz. İşte burada algoritma sayesinde, e, P L L'i tamamen atlama garantisi de verebiliriz. E, ve bu sayede küpünüzü çözüyorsunuz. Aslına bakarsanız metot olarak, e, kötü bir metot olmadığını görebilirsiniz zaten. Hani hamle sayısı vesaire açısından. Bu metodun hani neden C F O P'dan daha iyi olmadığını, e, bunu zaten ilk aklıma getiren ben değilimdir. Buna benzer birçok metot aklına getirilmiştir insanların. Ama hani belki bu şekilde ilk kez benim aklıma geldi. Ama, e, söyleyebileceğim bunun neden C F O P'dan daha iyi olamayacağı konusunda e, look ahead biraz zor. E, çünkü mesela iki çarpı iki bölümünü tamamladıktan sonra sıradaki kenar parçaları bölümüne geçmek biraz hani, e, zor oluyor ve, e, genel, genellikle takip edemiyorsunuz sırada ne olacağını. Çünkü kenar parçaları iki çarpı iki bölümünde devamlı oynuyor ve, e, o aşamada onu takip etmek zor oluyor. Onun dışında bir diğer ham-, handikapı çoğunlukla, e, hamlelerin orta hamleler olması. Bu da diğer hamlelere göre çok daha aslında, e, uzun sürüyor. Hani iki hamleye bedel değildir belki ama bir buçuk hamleye bedel falan. E, o yüzden o konuda bir handikapı var ama mesela C F O P'dan, e, daha bir, daha düşük bir, e, hamle sayısı var aslına bakarsanız. Mesela özellikle E G metodunu biliyorsanız bu, a, e, bu metot sayesinde kırk beş elli hamleye kadar inebilirsiniz. Ve iyi bir çözümde, e, çok daha iyi olabilir C F O P'a göre. E, ama işte dediğim gibi look ahead ya da, e, orta hamlelerin kullanılması buradaki en büyük ham-, handikap. Dediğim gibi zaten bu metot, e, bu şekildeyken ilk benim aklıma gelmiş olsa da biraz internette araştırdıktan sonra, e, geçmiş zamanda küpler bu kadar iyi değilken ve hamle sayısının eksik tutulmaya çalıştığı zamanlarda ve küpün hani, e, belki on yirmi yıl önce ilk hani insanların çözmeye başladığı zamanlarda ve dünya rekorunun yirmi saniyenin üzerinde olduğu zamanlarda, e, başka metodlar varmış. Bunlar da benim metoduma aslına bakarsanız benziyor. Onları da çok kısa bir şekilde göstereceğim. Bir tanesini göstereceğim daha doğrusu. Şimdi yine yapacağımız şey bu metotta, e, bu göstereceğim metotta şu şekilde, e, yine hani şeyleri köşeleri oturtuyoruz. Bu şekilde köşeleri oturttuktan sonra yapacağımız şey, e, şu şekilde kenarları oturtmak. Bu kenarların nasıl oturtulduğunu tam ben de bilmiyorum. E, sadece mantık yürüteceğim. E, işte şu an nasıl yapıldığını bilmiyorum ama ben şu an çömez betonunu kullanarak yaptım mesela şu şekilde. E, alt tarafı çözüyorlar ve şu şekilde burası hani farklı oluyor. E, burada ne olduğu önemli değil. E, beyazı buraya çözmüyorsunuz. Ve sırada yapacağınız şey, hani ilk buradaki köşeleri çözmüştük. Şimdi sıradaki üstteki köşeleri çözüyoruz. Yine burada da E, one look ya da two look yapma ihtimaliniz var. E, burada işte Ru metoduna benziyor. Ve burada sırada yapacağınız şey üstteki şu kenarları çözmek. Burada gördüğünüz gibi hiçbiri sarı değil. E, bunu da e, sarı olacağı şekilde mesela yapıyorsunuz. Mesela şu şekilde burayı yerleştiriyorsunuz. Ve burayı kullanıyorsunuz ki burası bozulmasın. Sırada bu şekilde devam ediyorsunuz mesela. E, şu şekilde yeşili çözelim. Bu şekilde burayı da çözüyorsunuz. Ondan sonra bir tane daha buluyorsunuz işte sarı parça. Bu şekilde yaptıktan sonra karşınıza şu şekilde üstte ve altta bir tane kenar çözülmemiş bir durum karşınıza çıkıyor. Burada bir algoritma var, onu bilmiyorum. O yüzden bu kısmı yapamayacağım. E, ve o algoritma yaptıktan sonra karşınıza şöyle bir durum çıkıyor. İşte bu kenarlar ve orta bölümü bir şekilde çözmeniz gerekiyor. E, bu da işte son e, şey ve burada bir algoritma ya da birkaç algoritma, e, yani onda ne kadar profesyonel olduğunuza bağlı olarak yapıyorsunuz ve kübü bu şekilde çözmüş oluyorsunuz. Hani benim metottan biraz farklı aslına bakarsanız, o doğru ama e, sonuçta yine köşe parçanın önce çözülmesi itibariyle benziyor diyebiliriz. E, bu benim yaptığım metodun da hani e, bir potansiyeli var ama hani bir C F O B, bir R U değil tabii ki. Hani dünya çapında meşhur olacak bir metot olduğunu asla düşünmüyorum. Güzel bir metot benim yaptığım metotta. Benim ürettiğim metotta. Aslına bakarsanız işlevli olabilir. E, belki eskiden hani çözmüş olsam işlevli olabilirdi. Ama şu an e, yani şu anki mesela C F O B ya da R U'nun olduğu bir dönemde bu benim yaptığım şeyin çok bir işlevi olacağını düşünmüyorum. Belki çömez metodundan C F O B'a geçerken e, C F O B'dan hem öğrenmesi kolay hem de hamle sayısı az olması bakımından işlevsel olabilir. E, o konuda şey yapabiliriz. E, bu metodun daha detaylı bir şekilde anlatımı için isterseniz yorum bölümünde belirtmeyi unutmayın. E, çünkü bu metoda hani bir nasıl çözülür bu metot ve bu metoda isim önerisi olarak ne düşünürsünüz? Onları da yorum bölümünde paylaşmayı unutmayın. Ve dediğim gibi umarım videoyu beğenmişsiniz. Beğendiyseniz de beğenmeyi, eğer beğenmediyseniz tabii beğenmemeyi unutmayın videoyu. Onun dışında eğer kanalda yeniyseniz ve e, bu videoyu beğendiyseniz kanalda bunun gibi birçok daha güzel video var. E, onun için de kanala abone olmayı unutmayın. Sağ ve soldan diğer videolarımıza gidip ortadan da kanalımıza abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.